Evet dostlar, bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine güzel bir kasayla en çok kazandıran slot oyun Sweet Bonanza bine bir kez daha şansımızı denemeye geldik. Şöyle klasik uğurlu satın almamız üç binde. Aksın bakalım oyunumuz. Sizlere iyi seyirler. Bana da bol şans. Hadi bakalım Bonanza. Umarım ilk satın almada güzel bir combo bir de bin x yakalar mıyız? Güzel bir çarpan yakışır. Yapma Bonanza. on yedi buçuk katı çarpan atmadı. Son spin sürprizleri yapacak mı bakalım. Artı beş verir mi? Hadi bakalım, mükemmelsin. Çarpanı büyüt. Artı beşimiz var. Hadi bakalım. Umarım beraberinde bin x getirir. Kazanç getirir. yüz çarpanı kaçırdık maalesef. Olsun be Bonanza. Yapma Bonanza, yapma. En kötü bahis. Fazlası olursa neden yok diyelim. Son spinleri sever Bonanza. Maalesef olmadı. İlk elin günahı yok dostlar. Buradan istediğimizi alamadık. Hadi bakalım şöyle bir de dört bin deneyeceğim. Umarım Bonanza'nın açık beti burasıdır. İlk bin x'imizi güzel bir komboya burada yakalar mıyız? Güzel ekranlar, çarpanlar maalesef kaçıyor. Hadi be Bonanza, bir de artı beş. Çarpanı büyüt, artı beş. Şu güzel ekranı iki şekerle kesti maalesef. İki kalp verir misin? Artı beş verdi be. Önce kalpleri verseydin ya, kalpsiz Bonanza. Bakalım bu kez, bu kez şekerler kazanç getirecek mi? Yeşiller geliyor. Hadi lan aslan parçası lan. bir bin x yakışır be. Bir yüz çarpan daha kaçtı. bir artı beş. Bir de bin x. Mavilerle gelir mi? Şu güzel komboya bir bin x yakışır. Hadi be Bonanza. Yapar mısın şu sürprizini? Yap şu şovunu. Yapma Bonanza, yapma. otuz katı be. Bari komboyu kesmeseydin. Bir kez daha deneyeceğim dostlar.
Yetmez lan, yetmez, yirmiler, yirmi beşler yetmez be. otuz dört katı. Hadi bakalım, güzel başladık bakalım sonu da güzel gelecek mi? Şu bin x'i yakalar mıyız artık? Daha çarpan atmak için neyi bekliyorsun Bonanza? Bırak şu şekerleri lan. İki şeker atıyorsun yirmi çarpan. Kalan spinner'ı boş yapma. Hadi lan aslan parçası be. Mükemmel bir ekran yarım kaldı yine. Son spin sürprizi. Bakalım yapacak mı? Çak lan bir de sarı bin X be Bonanza be. Şu basit combo bile on K alırdık, on K. Hemen hemen bahisi verdi gönder dostlar. Bir de beş bin deneyeceğim. Haydi bakalım Bonanza. Şu bin X sanalarının sonuna kadar açar mısın artık? İlk bin x'imizi yakalayalım be artık. Kesme ekranı, yeşiller gelsin. Hadi bakalım, mükemmel bir combo. Bonanza komboyu kesme, maviler gelecek, morlar gelecek, yüz yirmi çarpan be. Hadi bakalım bu kez olur mu? Doğru combo bin x yakalar mıyız? Boş yapıyorsun. Hadi bakalım artı beş. Bu kez şu bin x'i görelim. Şu artı beşler, şekerler kazanç olsun artık. Tam yeri ve zamanı. Eriklerle gelir misin? Mükemmel bir combo yakaladık. Çarpan atar mısın? elli üç katı Bonanza, neyi bekliyorsun? Şu bin x'ini çakar mısın? seksen bir katı lan. Lan seksen bir katı lan Bonanza. Bari yüz atsaydın yüz. Şu elli bile olurdu be. Maalesef olmadı. O güzel kata çarpan bulamadık. Bir kez daha beş bin. Güzel bir giriş. Bol kombolu bin x'li. Bir muz verse bakar mısın, ekran dökülecek. Hadi lan, tam yeri ve zamanı, yeşillerle gel lan artık. Bu kez olsun be.
Maalesef yine olmadı. Yine olmadı. Hadi bakalım altı bin. Bakalım burada kasamızı toparlar bir de katlar mıyız? Aklımıza hala kaçan o seksen bir katında. Olsun be bu kez. Kesmeden ekranları. Şu güzel komboya çakar mısın abi? Şeker atıyor, bakar mısın? Çarpan vereceksin be bonanza. Kalplere bak, kalplere. İnanılmaz ekranlar. Güzel kombolar kaçtı yine. Hadi lan bu kez olsun lan bari. Abi yirmiler yirmi beşler ya. Ah bonanza. Kasayı ikiye böldük dostlar. Hadi bakalım. Bir kez daha beş bin. Bakalım buradan çevirecek mi bonanza bize? Lan at işte şuraya lan. Bir bin x kalplerle gelir misin lan? Kalpler de geldi. Çak şu bin x'ini lan. yüz yirmi yedi kat artı beş de kesiyor ya. Şaka mısın lan sen? Kalplerin içinden geçtik be. Binleri vermiyorsun bari şu yüzleri ver, yüzleri. Hadi be aslan parçası, bu kez olsun şu güzel komboya bir bin x yakışır. Hale çarpan atmıyor, şeker atıyor abi. otuz dört katı. Burayı kesme bari. Burayı kesme bari. Elmalara bak, eriklere bak. Hadi be bonanza, neyi bekliyorsun lan? Çakar mısın şu bin x'ini abi? yirmi beş atıyor, iki şeker atıyor yine ya. Vice'ı verip yollama lan. Artı beş. dört şeker lan, bir de bin x çak lan, alıp gidelim lan. Yatını katını alalım lan. Hadi bakalım bu kez şekerler kazanç getirsin artık.
Hadi be aslan parçası. Ver şu bin x'i ver. Mavilerle gel. Son spin sürprizi yapar mı? Ver bir artı beş daha. Bir de yedi bin deneyeceğim dostlar. yedi bin. yirmi spin oynadık maalesef. İstediğimiz, beklediğimiz ödeme bu değil tabii ki. Haydi bakalım Bonanza. Bu kez olsun. Beklediğimize değsin be. Güzel ekranlar kaçıyor. doksan beş çarpan var ama maalesef combo istediğimiz combo değil. Yap şovunu lan artık. Yap şovunu lan. Kesme şu ekranları. Ver yeşilleri, üzümleri. İnanılmaz ya, morlara bak ya. Ah Bonanza, ah ne demeli sana. Çarpanların güzelliğine bakar mısın? Hadi lan bin x'e bak lan, kaçtı be. Yapma be Bonanza. Hadi bakalım şu artı beş bir bin x daha getirir mi? Beklediğimiz bin x'i maalesef boşalttı. Şimdi de boş yapıyor.
Hadi lan işte buralara atacaksın lan. Buralara atacaksın. Bari artı beş ver, yirmi beş katı be. Yazık ya. Gerçekten yazık ya. Hadi be, sonunda geldi lan. Sonunda geldi ama komboyu keserek geldi be. Ah bonanza ah be. Versene şurada yeşilleri. Hadi bakalım, kalan spinleri boş yapma. Çak şuraya da bir bin x. Alıp gidelim lan. Çak şuraya da bir bin x alıp gidelim, elmalara eriklere bak. Yine iki şekerle kesti. Olsun bu kez. Bir kez daha deneyeceğim. Kasamızı biraz da olsa toparladık bakalım. Burada da artıyı alabilecek miyiz? Bomboş yaptı. Lan hadi be bonanza, şu kalplerle birlikte patlatsana lan. İki şekerine tüküreyim senin. Yazık ya. Kaçan ekranlara bak ya. Ver şu artı beşi.
Morların güzelliğine bak. Neler kaçıyor neler. Şeref yoksunu şeref. Bakalım beklediğimize değecek mi? Güzel komboya bir bin x daha yakalar mıyız? Orası burası olur mu? Bonanza yeşillerle gelir misin lan? Yeşilleri ver lan. Yeşilleri ver. bin x'i çak artık lan. altmış dört katı lan. Ah be Bonanza. Hadi be aslan parçası, bu kez olsun be. Bu kez olsun be. Yapar mısın artık şovunu? Çakar mısın şu bin x'ini? Yeşillere elmalara bak yine ya. Bu kez olsun lan. Ver şu elmaları lan. Ver lan artık, ver lan. Namussuz ver lan. Şeref yoksunu şeref. Hadi be Bonanza. Lan şekeri bırak lan. Bura bile olur üzümler yeşiller be. yirmi katı lan, yirmi katı be.
Hadi be aslanım, yapacağın olay bu işte lan. Ver lan şu erikleri, üzümleri, erikleri, karpuzları verir misin? Mükemmel bir combo yakaladık. Yapacağın olay bu işte. Ver muzları. Yeşiller morlar tur yapar mı? Mükemmelsin be. yüz yirmi katı lan. Yapacağın olay bu işte be. Sonunda geldi. Sonunda geldi, rekor geldi. Saydır gelsin bakalım, saydır gelsin. Nereye kadar vermeyeceksin be Bonanza? Sonlardan çevirdi bizi. Mükemmel bir komboya. Çaktı bin x'ini, sarı bin x'ini. Var mı spin bitmeden bir bin x'in daha? Dostlar beklediğimize değdi. yirmi binlik kasayla geldik arkadaşlar. Kasamız yüz otuz altı bin. Mükemmel bir ödemeyi kasamıza çektik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın.